Sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yirmi bir otuz bir Ocak arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere balık burçları için neler söyleyecek. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili balıklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle. Kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Tılsımların beşlisi, maddi kaygılarımız, endişelerimiz var bu dönemde. Ve bu maddi kaygılar, endişeler biraz ailenize huzursuzluklar, sorunlar yaratabilir. Dikkatli olun. Araba kartı diyor ki bir kişiye karşı güç sağlayacaksınız. Yaşadığınız olumsuzluklar sizi yıldırmayacak. Tam tersine güçlü bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Ve kılıç şövalyesi, bir hesap sorma var. Bir kişiye veya kişilere karşı bir meydan da okuyacaksınız. Ve bu kişilerle daha önce sorun yaşamışsınız ama araba kartında söylemiştim. Güç sağlayacaksınız bu kişi veya kişilere karşı. Aynı zamanda hayatınızda oluşacak, gelişecek hızlı değişimler var. Güzel değişimler olacak bunlar. Ve tılsım kraliçesi, bir kadından maddi bir destek alacaksınız. Bu anneniz veya daha önce destek verdiğiniz bir kadın ama bu kadından bir destek alacaksınız, maddi bir destek. Ve imparator kartı. Birilerine karşı güç sağlayacaksınız. Hatta tabiri caizse kendi tahtınızı kendiniz yapacaksınız sevgili balıklar. Bazı kararlar alacaksınız hayatınızla ilgili. Bakın korkularınız var. Elinizi kolunuzu bağlayan, zihninizi ele geçiren korkularınız var. Özellikle de maddiyatla ilgili. Ödenemeyen borçlar, sıkıntılarınız var. Bir iş kaybı söz konusu olabilir. Ve adalet kartı diyor ki size yapılacak haksızlıklar karşılığında size yapılan haksızlıklar veya endişelenmeyin çünkü size yapılacak olan haksızlıklar karşılığını alacak çok geçmeden. Ve sizin bu durumla ilgili korkularınız var. Bu insanlar size daha önce haksızlık yapmışlar. Siz bir hesap soracaksınız bu insanlara karşı ve bu insanlar yaptığı haksızlığın karşılığını alacak. Mahkemelik işi olan balıklar bu dönemde haber alabilirsiniz mahkemelerinizle ilgili. Tılsımların beşlisi üzerine geldi. Tılsımların sekizlisi. Çok çalışıyorsunuz, çok üretiyorsunuz. Aynı ama aynı zamanda da çok da düşünüyorsunuz. Özellikle maddi durumlar sizi çok düşündürtüyor.
Ve kılıcası. Uzun zamandır uğraştığınız bir probleminize ya size verilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde bir kılıç misali kesip atacaksınız, kurtulacaksınız ondan ve güçlendirecek bu olay sizi. Çünkü araba kartı üzerine geldi. Yaşadığınız durum her neyse sizi elinizi kolunuzu bağlamış, korkularınıza neden olmuş, zihninizi elinize geçirmiş. Sevgili balıklar, siz duygusal insanlarsınız. İçiniz dışınız bir. Yaptığınız hataların çoğu duygusal kararlar vermenizle, yani duygu, duygularınızla karar vermeniz neticesinde oluyor ve insanlara çok çabuk güveniyorsunuz. Her yüzünüze güleni dost sanmayın. Ve Tılsım Prensi. Bakın Tılsım Kraliçesi üzerine geldi. Bir kişi size güzel nasip verecek. Ve bu alacağınız nasip, elinize geçecek para, borçlarınızı kısa sürede olsa kapatmanıza, sizi rahat, sizin rahatlanmanıza neden olacak. Ve güç kartı, İmparator kartı üzerine geldi. Güçleneceksiniz. Bakın bazı insanların kontrolünü ele alıyorsunuz. O insanlara üstünlük sağlayacaksınız. Ben kaybetmedim, siz kaybettiniz diyeceksiniz o insanlara. O insanlara karşı tabiri caizse bir gövde gösterisi yapacaksınız. Ve siz bu insanlara karşı daha önce mücadele vermişsiniz ve e, bu insanlar birlik olmuş. Yani arkanızdan iş çevirmiş ve şeytan kartı üzerine geldi. Yani siz bazı şeyleri hissetmişsiniz, korkuya girmişsiniz ve korktuğunuz neyse gerçek olmuş diyor. Değneklerin yedilisi. Unutmayın, negatiflikler negatifleri çeker ve değnek kralı diyor ki sabırsız olmayın. Fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun. Sadece sabırla bekleyin. Bakın adalet kartı üzerine geldi. Yani sabırla beklerseniz, fevri çıkışlar, fevri kararlar vermezseniz zaten adalet tecelli edecek diyor. Size yapılan haksızlıklar karşılığını bulacak ve bir kutlama sevinciniz var. Hatta sevinç gözyaşları dökeceksiniz. Bunu iki kart üzerine bırakmak istiyorum arkadaşlar. Size yapılan haksızlıklar neticesinde çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Çünkü bunun karşılığını aldıklarını duyacaksınız. Bakın maddi kaygılarınız, endişeleriniz, uykusuz geceleriniz var. Tılsımların beşlisi, tılsımların sekizlisi ve kılıçların dokuzlusu. Evet çalışıyorsunuz ama diyor ki gelirinizden çok giderleriniz var. Çünkü çok fazla borç içerisindesiniz.
Ve kılıçların dokuzlusu. Bir konuyla ilgili bir düşünme sürecine gireceksiniz. Bir karar verme süreciniz olacak. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bu bir, bu bir kolektif okuma. Yani hepsi size uymayabilir. Siz size uyanları alacaksınız. Ve kupası. Size uzatılacak bir yardım eli var. Biri size yardım edecek. Ve bu gelecek yardım arkadaşlar sizi kendi çıkmazda hissettiğiniz bir durumdan da kurtaracak. Ve kılıç asında da söylemiştim. Ya sizin bir fikriniz ya da size verilen bir tavsiye neticesinde bir probleminizden kurtulacaksınız ki bu daha çok bir başkasının size verdiği bir tavsiye, size bir yol göstermesinden neticesinde olacak. Ve kupa kralı. Çok fazla duygusalsınız bu dönemde ki siz zaten duygusal insanlar, insanlar ama yaşadığınız olumsuzluklar sizin daha çok içe yönelmenize, içe dönmenize, kendinizi bazı insan veya insanlara karşı soyutlanmanıza neden olmuş. Kendinizi biraz çek, e, geri çekiyorsunuz bu dönemde bulunduğunuz ortamdan. Ve ermiş kartı diyor ki yaşadığınız olayları muhakeme edeceksiniz ve kendinize de bir öz eleştiri yapacaksınız. Bakın sinsi insanlar var, yüzünüze gülen, pis pis sırıtan, şeytan kartı, değneklerin yedilisi ve kılıçların yedilisi. Korkmayın, korkularınızla yüzleşin. Korkularınızın üzerine üzerine gidin. Ve Aslan Adam kartı diyor ki askıya aldığınız işleriniz bu dönemde tekrar gündeme gelecek. Aynı zamanda bazı insana veya insanlara karşı bakış açınızı, tavrınızı değiştireceksiniz. Bu problem yaşadığınız insanlar olacak büyük ihtimal sevgili balıklar. Bakın bir mücadeleniz devam ediyor. Yaşadığınız olumsuzluklar sizi yıldırmasın. Çünkü siz kazanacaksınız. Değneğiniz tomurcuklanmış. Köklü bir değişim sizi bekliyor. Tam yıkıldım derken ayağa tekrar kalkacaksınız diyor araba kartı. Ve kule kartı bir yıkım kartıdır ama araba kartı üzerine geldi. Yani tam yıkıldım derken aslında tekrar güçleneceksiniz. Ve tılsım kralı. Çok güzel büyük bir toplu paranız, nasibiniz var. Adalet kartına söylemiştim. Bir mahkemelik işiniz sonuçlanabilir. Bunun neticesinde bir tazminat söz konusu. Aynı zamanda daha önce yardım ettiğiniz bir kadından da bir maddi desteğiniz var. Ve kupa prensi. Size karşı duyguları olan biri var bu, ve bu kişi bu dönemde duygularını dile getirecek. İlişkisi olmayan balıklar. Kupalar sizin kartlarınız. Duygusal hayatınız hareketlenecek.
Bakın keyif bahçesinde oturmuş mutlu bir şekilde etrafa bakıyorsunuz. Yeter ki sabredin. Güzel günler, güzel gelişmeler sizi bekliyor. Özellikle de maddi kaygı, endişe içerisinde olan balık burçları. Evet, maddi kaygılarınız, endişeleriniz var. Hatta uykusuz gecelerinize bile neden oluyor ama bunlar bitecek. Bir seçim yapma zamanı diyor. Kılıçların ikilisi. Ve siz sezgileri güçlü insanlarsınız. Sezgilerinize kulak verin. O size en doğrusunu gösterecektir. Bir bonus kart çekmek istiyorum. Ve tılsımların dörtlüsü, kaybetme korkunuz var. Elinizdekilere sıkı sıkıya sarılmışsınız. Çalışan balık burçları, işinizi kaybetme korkunuz var. Bu vereceğiniz mücadele iş yerinizdeki insanlara karşı veya insana karşı da olabilir. Size karşı strateji uyguluyorlar demiştim. Ve siz bunu hissediyorsunuz çünkü şeytan kartı da çıktı. Korkularınız var. Evet sevgili balıklar, mücadele edeceğiniz bir dönem daha sizi bekliyor ama emin olun bunun neticesi zafer. Çünkü araba kartı çıktı, daha da güçlenecek, güçlenerek yolunuza devam edeceksiniz. Köklü bir değişim de sizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.